Bostan Gülistan. Gülistan kitap değil, cennet bahçesi gibidir. Toprağı, çeri, çöpü amberle yoğrulmuştur. Sekiz bölümü sekiz cennet kapısına benzer. Molla Camii. Şarkın ruhi kemali, Şeyh Sadi Şirazi. Tam adı Ebu Abdullah Mislühüddin bin Muhlis Eşşirazi olan Şeyh Sadi Şirazi, Moğolların İslam dünyasını kasıp kavurduğu on üçüncü yüzyılda teşrif eder dünyaya. Anadolu'da Mevlana ve Yunus'un yaktığı meşaleyi o Acem diyarında taşımaktadır. Savaş, esaret, hasret ve çileyle dolu ömrüne büyük eserler sığdırmıştır. O, üstadı irfandır. Söze keramet katmış, manayı ilhamla yoğurmuş, marifeti hikmetle dermiştir. Onun mahir ellerinden çıkmış iki canan bağdır, Bostan ve Gülistan. Bostan. Üstad Sadi'nin ifadesiyle bir saraydır Bostan. Ve on kapısı vardır. Bu kapılar, adalet, cömertlik, aşk, alçak gönüllülük, kadere rıza, kanaat, terbiye, şükür, tövbe ve münacaat diye anılır. Ve her birinde onlarca hikaye anlatılır. Sadi'nin muradı elbette ki hikaye anlatmak değildir. Derdi vardır. Tamamı manzum olan Bostan'la Sadi Şirazi, dertli gönüllere deva verme gayretindedir. Dört bini aşkın beyitle müzeyyendir Bostan ve şekerden tatlı sözlerle bezenmiştir. Bir fesahat abidesidir ya Gülistan. Bostan ilim meclislerinde, dergahlarda, cami avlularında, sohbetlerde okuna dursun, bir yıl sonra Gülistan'la çıka gelir Sadi. Bostan derya ise Gülistan ummandır. Bir iksir gibidir. Gönül telini titretir, kalp iklimini değiştirir.
Gülistan sekiz bölümden oluşur. Hükümdarların hal ve hareketleri, Allah dostlarının ahlakı, eldekiyle yetinmenin güzellikleri, sükûtun faydası, aşk ve gençlik, güçsüzlük ve ihtiyarlık, terbiyenin önemi, sohbet yöntemi. Bostan da Gülistan da birer münacaat ve birer naatle başlar. Nasihatler ve güftarlarla devam ederler. Şarkını hiçbir şeyi sebepsiz yapmayan idrakiyle Sadi de hiçbir hikayeyi maksatsız anlatmaz. Her menkıbenin ardından bir nasihat, bir ibret, bir hikmet gelir. Bostan tamamıyla manzum iken, Gülistan'da mensur olan bölümler de vardır. Bostan da Gülistan da tüm İslam coğrafyasında asırlarca hürmet ve tazimle yad edilmiş, medreselerde ders kitabı olarak talim edilmiş, dergahlarda sohbetlere girmiş, şiir meclislerinde gıptayla anılmıştır. Sadece birer nasihat kitabı değildir Bostan ve Gülistan. Can kulağıyla dinleyen yöneticiye, siyasetnamedirler aynı zamanda. Pervaneye mum, muma ateştirler. Söze mana, manaya rahmettirler. Bostan ve Gülistan. Söz bağına dikilmiş iki gülü ranadırlar. Ol gülü ranaya salavattırlar.